E, otonom sistemlerde, e, sürü zekasında insansız kara aracımız, deniz aracımız ve hava aracımızda e, yapay zeka destekli e, otonom e, algoritmaları kullanıyoruz. E, yine bununla beraber e, geliştirdiğimiz savaş yönetim sistemlerinde e, yapay zeka destekli e, çözümler sunuyoruz. Bu alanda e, dünyada da sayılı ülkeler arasındayız e, Türkiye olarak. E, yine e, Havelsan'da bizim e, özellikle görüntü işleme alanında e, geliştirmiş olduğumuz e, video analitik ürünümüz var, iMiner. Bu da yapay zeka destekli bir ürün ve kent güvenliğinde özellikle e, Türkiye'nin e, bütün şehirlerinde e, toplanan e, kamera görüntülerini e, analiz ederek emniyet güçlerimize e, katkı sağlıyoruz. E, yine yapay zeka destekli bir ürünümüz. Son olarak da e, yakın zamanda lansmanını yaptığımız bir e, Main ürünümüz var. E, Main ile biz e, özellikle kamu kurumları ve güvenlik kurumlarında e, başta olmak üzere e, verimizin içeride kaldığı bir on-prem e, G P T modeli sunmuş oluyoruz aslında.